Abilerim hepinize teşekkür ederim. Gerçekten çok iyi bir ağırlamaydı. Ayrıca yemek de çok güzeldi, bir tarifini alırım. Aslında tarifi yok, göz kararı birkaç malzeme atarak yaptık yemekleri, yoksa yemek yapmayı bilmiyoruz. Neyse, ailen seni bekliyordur, biz seni tutmayalım. Görüşürüz. En iyisi kestirme kullanayım. Oğlum neredeyim ben, keşke kestirme kullanmasaydım.
Kardeş sen şu anda İstanbul'dasın.
Ama siz insansınız.
Daha ne göreceğini düşünüyordum.
Ne bileyim, iskelet görmeyi bekliyordum.
İskeletleri hastanede görebilirsin.
Peki hastane nerede?
İşte onu bilmiyorum.
Hayır dur evladım. Kardeş senin bizi tanıman için bir şarkı söyleyelim.
Olur, şarkı severim.
Haydi hadi şarkımızı söyleyelim.
Tamam, söyleyelim. Welcome to the underground.
How was the call?
If you wanna look around,
Give us a call.
we don't see humans often.
We happy you talking.
He's so popular when I show all the monsters what I just brought in. Papyrus, mind your manners, can it fans, no time for bad talks.
Nasıl şarkıyı beğendin mi?
Beğendim beğenmesine ama bu şarkıyı bizim Sans ve Papyrus abi de söylüyordu. Neyse, en iyisi birbirimizi tanıyalım.
Benim adım Hayri.
Benim adım da Dabi efendim.
Benim adım Basri ama sen kısaca bana Basri amca diyebilirsin.
Bu daha uzun oldu, en iyisi siz bana insan dünyasını gezdirin.